Evet sayın seyirciler, Şampiyonlar Ligi mücadelesi Dortmund Galatasaray. Galatasaray hızlı başladı. Todorov indirdi topu Kewell. Kewell uzun oynadı. Todorov. Todorov ceza sahasında kaleciyle karşı karşıya, kaleciye geçmeye çalıştı ama kaleci topa sahip oluyor. Weidenfeller ve Kewell topu aldı tekrar. Kewell uzun oynadı. Baroş mu alacak, Todorov mu? Todorov, Baroş. Baroş vurdu. Kalecinin altından gol oldu. bir sıfır öne geçiyor dakika dört Galatasaray. Şampiyonlar Ligi gruplarında bir sıfır öne geçiyor. Maduni kaptı topu Okan. Baroş oynadı. Baroş. Baroş çok süratli bir futbolcu. Baroş ceza sahasına girdi. Baroş orta yapacak arkadaşını aradı ve Todorov iki sıfır yapıyor sayın seyirciler. iki sıfır oldu skor. Dakika on bir. Galatasaray deplasmanda iki sıfır öne geçti. Marcinho indirdi. Metzelder oynadı. Offside. Michel Ferri uzun oynadı. Harry Kewell alabilecek mi? Yetişti topa. Harry Kewell. Önünde iki Galatasaray futbolcu oynadı ama offside. Hakem bayrağını kaldırdı. Gol sayılmayacak. Gol iptal oluyor. Aydın sarı kart gördü. Ve Iniesta Baroş'a indirdi. Galatasaray'ın süper yıldızlarından birisi Iniesta. on numara pozisyonundan müthiş işler çıkartıyor. Harry Kewell solda aldı topu. Ortası. Ortası vurdu top. Ama kaleciden dönüyor top. Iniesta. Terrassi. Gökhan. Okan'a uzun oynadı. Okan indirebilecek mi Baroş'a? Okan kendi gidiyor. Baroş'a doğru. Baroş. Kaleci aldı topu. Weidenfeller topu alıyor. Diego. Harry Kewell oynadı. Kewell indirdi. Todorov. Todorov çaprazdan kaleciyle karşı karşıya. Kalecinin üstüne vurdu. Oysa ki Baroş içeride bomboştu sayın seyirciler. Weidenfeller Frings'e oynadı. Harry Kewell kaptı topu. Frings yetişebilecek mi? Uzun oynadı. Michel Ferri. Ferri tekrar Kewell'a. Kewell bomboş sayın seyirciler. üçe bir yakaladı Galatasaray. Kewell ceza sahasına girdi. Kewell ortası, Baroş'un vuruşu, kaleci müthiş çıkarttı.
Kaleci adeta tek başına takım oldu Dortmund'da. Tekrar Weidenfeller top alıyor. Ve Josik hakem tarafından çağrıldı ve kırmızı kart atılıyor. on kişi kaldı. İkinci round birinci ayak maçı. Özür diliyoruz sayın seyirciler. İlk başta yanlış bir anons yapmıştık. Evet. Şimdi free kick kullanacak Diego. Vuruşu az farkla out. Rohde, Ümit. Gökhan oynadı. Gökhan. Gökhan uzun oynadı. Baroş mu alacak topu? Evet, Baroş koştu. İçeride kimse yok. Ve içeri giriyor arkadaşları Todorov'a. Todorov kafayı vurdu. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Todorov fırtına gibi esiyor sahada. üç sıfır oldu. on kişi kalan Dortmund artık bu maçı çevirmesi imkansız gibi. Ve sarı kart gören bir futbolcu daha var. Kaleci Gökhan'a oynadı. Perassi, Perassi, Kivil. Kivil aldı topu. Kivil. Kivil'ın ortası Todorov. Todorov çaprazdan vuruşu kaleci. Ve free kick. Offside'da Todorov. Serbest vuruşu kullanacak Dortmund. Metzelder. Uzun oynadı. Rosický aldı topu. Rosický kaptırıyor. Todorov. Todorov. Todorov aldı. Kewell'a döndü. Sol kanatta Kewell. Önünde boş bir alan var. Kewell topu sürüyor çizgiden. Ve içeri doğru oynadı. Baroş. Baroş aldı topu. Baroş ortası ve Todorov'un golü. dört sıfır oldu. otuzuncu golünü atıyor bu sezonki Todorov. Kewell. Kewell aldı. Eric Kewell uzun oynadı. Baroş ceza sahasında topu kaptı. Vuruşu Okan'ın ve gol oldu sayın seyirciler. beş sıfır oldu. Galatasaray üst üste goller buluyor. on kişi kalan Dortmund artık maçı bu şekilde bitiriyor hakem ve beş sıfır Galatasaray Şampiyonlar Ligi ikinci ayağında ilk maçında müthiş bir avantaj elde ediyor.